Fenmatizm'den herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte LGS Fen Bilimleri Mevsimler ve İklim sorusu ile karşınızdayım. Soruya geçmeden önce videoyu beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Gelin şimdi birlikte soruya bakalım. Ankara'nın ilinin 7 günlük beklenen hava durumu gösterilmiş. Tabloya bakarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Burada baktığımızda Ankara'nın bir haftalık hava olayları verilmiş değil mi? Yani yağmurlu, parçalı bulutlu, sağanak yağışlı, bulutlu, sağanak yağışlı, güneşli, az bulutlu şeklinde. Şimdi tablo Ankara'nın iklimi hakkında bilgi verebilir mi? İklim neydi? Uzun bir zamanda gerçekleşen olaylardı değil mi? Ama burası ne? Hava olayları. Ondan dolayı tablo Ankara'nın iklimi hakkında bilgi veremez. Cevabımız Adana ama diğer şıklara da bir bakalım. Bu verileri düzenleyen bilim insanlarına meteorolog denir. Doğru. Hava durumunun tahmin olduğu için değişkenlik gösterebilir. Evet, doğru. Perşembe ve Cuma günleri, Allah soruyu sildik bir dakika. Hemen şurayı bir temizleyeyim. Tamam, şöyle oldu. Perşembe ve Cuma günleri yanımızda şemsiye bulundurmamız iyi olur. Perşembe ve Cuma sağanak yağışlı diyor. Evet, yanımızda şemsiye bulundurursak iyi olur. O zaman cevabımız A şıkkı. Umarım anlamışsınızdır. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.